Selamünaleyküm. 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 Elbistan'da ikinci gününden itibaren 20-21. Güne kadar Elbistan'daydık arkadaşlarımızla beraber. Bizi sosyal medya hesaplarından takip eden dostlar da oradan görebilirlerdi. Elbistan'da biraz işe yaramaya gayret ettik. Orada yara sarmaya çalıştık. Her tarafı gezmek, her taraftan fotoğraf verme yerine bir yerde duralım, bir yerde bir işin ucundan tutalım. Sonrasında konuşuruz. Sonrasında bu işin artısını, eksisini, işte haklısını, haksızını sabahlara kadar konuşur, analiz ederiz. Ama şu anda bir deprem var ve biz bu depremde bir şeyler yapmamız lazım. Küçük bir şirketimiz var. Şirket olarak ne yapabiliriz? Dünya Müslüman Gençlik Hareketi diye bir derneğimiz var. Daha çok iletişim üzerine bir eğitim alanı açmak için kurduğumuz Dünya Müslüman Gençlik Hareketi derneğimiz var. Ama son 2 yıldan bu yana bir türlü derneğimizin kendi alanıyla alakalı çalışmalara dönemedik bir türlü. Niye? Abi sel oldu. Dünya Müslüman Gençlik Hareketi ile oraya koşmaya çalıştık. Yine aynı şekilde Alanya, Muğla, Antalya o bölgede yangın oldu, oraya koşmaya çalıştık. Şimdi deprem oldu, depremde koşmaya çalışıyoruz ve orada kendi gücümüz nispetinde ihtiyaçlar tespit ettik, ihtiyaçları hallettik ve 20 gün boyunca da oradan canlı yayınlar yapmaya çalıştık. Elbistan'ın sürece başladığı andan itibaren sonuna kadar, hani benim geldiğim güne kadar orada ne olup ne bittiğini arazide, köylerine kadar çıkarak, oradaki koordinasyon merkeziyle, efendim şehrin önde gelenleriyle oturduk, akşamları oturduk, birlikte çalışmalar yaptık ve hemen hemen herkesle konuştuk. İlk önce Elbistan'dan herkes gitmişti. Sonradan insanlar yavaş yavaş gelmeye başladılar ve orada bir ayarlama yaptık. Bir ayar tutturmaya çalıştık orada. Şimdi Elbistan'da Cumhurbaşkanımız kalktı. Devlet Bahçeli ile beraber Mustafa Destici'yi de kendileriyle birlikteydi. Büyük Birlik Partisi'nin genel başkanı Elbistan'a gittiler. Ve Elbistan'da da tabii böyle bir deprem anında Elbistan'ı ziyaret eden Cumhurbaşkanı ve Cumhur İttifakı'nın ortakları, mensupları hepsi oradalar. Elbistan'ın süreciyle alakalı oradaki koordinasyondan tamamen bilgi alıyorlar. Eksik olan ne? Hani devlet nerede ortaya irade koyması lazım? Nasıl bir planlama yapılması lazım? Çok hızlı bir şekilde enkazlar çoğu kaldırıldı Elbistan'dan. Yine sanayi bölgesi açıldı. Birçok esnafın işte dükkanlarına destek verildi. Özellikle böyle tek katlı sağlam olan noktalarda esnafın dükkanlarının açılması sağlandı. Onun yanında konteynerdan oluşan bir Elbistan pazarı kuruldu. Kent pazarı kuruldu. Yani bir çarşı kuruldu orada. Kayseri Büyükşehir Belediyesi çok gayret verdi. Samsun Büyükşehir Belediyesi ve bütün ekibi, Elbistan özelinde söylüyorum onu, hepsi Elbistan'daydı. Yine Aksaray ilinin bütün kurum kuruluşları, bütün belediyeleri hepsi Elbistan'daydı. Ve Cumhurbaşkanı buraya gelmiş. Hani Cumhurbaşkanının bölgeyle alakalı müjdeleri olacak. Onlara, insanlara umut verecek. Bak kardeşim şu konuda hiç darlanmayın. Çünkü deprem o kadar geniş bir bölgede ki böyle tek bir kanunla veyahut da tek bir açıklamayla herkesin derdine çözüm bulamayabiliyorsun. Niye? Hatay'ın durumuyla Adıyaman'ın durumu aynı değil. Antep'in durumuyla Kahramanmaraş'ın durumu aynı değil. Malatya'nın durumu aynı değil. Adana'nın, Osmaniye'nin, Kilis'in durumu aynı değil. Hani onun için zaten olağanüstü halinde getirmiş olduğu bir yönetim şekli var. Elbistan'la alakalı ayrı, Afşin'le alakalı ayrı. Bakın il bazında demiyorum ha. İlçeler bazında bile ayrı ayrı çalışmalar yapılıyor ve yapılması gerekiyor. Çünkü her ilin, her ilçenin, her merkezin kendine has problemleri çıktı ortaya. Onlara bakmak gerekiyor. Onları dizayn etmek gerekiyor. Ona göre bir şekil ortaya koymak gerekiyor. Ve böyle bir süreçte ben de oradayken ve birçok insan bana şunu söylüyordu. Abi Elbistan'ın il olması lazım. Yani Elbistan il olursa ancak öyle çıkar bu işten. O zaman insanlara diyorduk ki kardeş bak senin benim konuştuğumuzu, düşündüğümüzün belki de 50 katını, 100 katını burada bu şehirle alakalı gece gündüz koşturan adamlar masada düşünüyorlar onu. Bunu bakanlıklar düşünüyor. Bunu efendime söyleyeyim Cumhurbaşkanlığı ekibi düşünüyor. Eğer önümüzdeki süreçte bu Elbistan, çünkü Elbistan Maraş'a 130-140 kilometre uzaklıkta olan ve yaklaşık 150 bin nüfusu olan bir ilçe. Yanında işte Göksun, Afşin, bir iki tane daha Ekinözü falan, oraları falan da eklediğin zaman 200-250 bin nüfuslu bir yere çıkabilecek bir potansiyeli olan, farklı iklimi olan, farklı trafik aksı olan bir yer Kahramanmaraş merkezden. Türkiye'de bazı böyle büyük ilçeler vardır. Yani ilden çok daha farklı hareket eden, kuruluş itibarıyla, konumu itibarıyla, ticareti itibarıyla. Şimdi örnek olarak söylüyorum size, bir Burdur var, bir de Bucak var. Mesela Bucak'ın Antalya yolunun üzerinde, Antalya-Isparta yolunun üzerinde, efendime söyleyeyim ekonomisi, mermeri, işte sanayisi, şusu busu birçok konuda çok daha farklı. Burdur, Burdur ama ilin merkezi Burdur'dur. Yani böyle yerler var burada. Şimdi Elbistanlılar da son bir hafta 10 gündür kalkıp şunu söylemeye çalışıyorlardı. Hani buranın yeniden ayağa kalkmasının hızlanması için buranın il olması lazım. Bunu da nereden söylüyorlar? Daha önce Bolu Düzce vardı ve Düzce Bolu'nun bir ilçesiydi. Düzce'de işte Bolu'yu da etkisi altına alan Düzce depreminden sonra devlet o dönemde Düzce'yi il yapmaya karar verdi ve bu ille de çok hızlı bir şekilde toparlanma oldu. Şimdi burada Elbistanlılar da bunu bilerek, bunu görerek diyorlar ki abi biz Elbistan olarak hani eğer burayı il yaparsa devlet, o zaman hani olay çok daha hızlı imar edilir. İnsanlar çok daha hızlı geriye dönüş sağlar. Elbistan çok daha hızlı bir şekilde yaralarını sarıp tekrar normale döner Diye oradaki insanlar bunu düşünüyorlar. Bunu bize de konuşuyorlardı bizim olduğumuz yerde de. Ben hep onlara şunu söylüyordum. Arkadaş bak, bugün akşamı nasıl yapacağız? Yarın ne yapabiliriz? Gibi bir iki günlük planlamayı dahi zorla yaptığımız bir süreçte önümüzdeki 3 ay, 5 ay sonra ne olacak? 7 ay sonra ne olacak? Düşünmenin şu anda zamanı ve yeri değil. Daha konuşacak, düşünecek çok zamanımız olacak ama şu anda imkanlar nispetinde bizim olaya sarılıp bir an önce burayı nasıl ayağa kaldırabiliriz? Varsa böyle çok faydalı, ilginç bir fikrin hiç konuşulmamış, üzerine düşünülmemiş, onu alalım, yetkililere taşımaya çalışalım. Biz de onu ekranlarımızda dile getirelim. Ama kuru kuruya hani bir il olacağız, il olursak bu iş toparlanır. Hazır fırsat bu fırsat, bu il için bir bastıralım. Çünkü Elbistan uzun bir dönemdir il olma konusunda. Mesela Türkiye'de bazı yerler var bu konuda. İşte Antalya, Alanya. Şimdi mesela Alanya'nın nüfusu, konumu, şusu, busu gereği Alanyalılar da hani eğer ülkede 81'den sonra hani bunu 100 tane il yapalım, 100. yıla 100 ille girelim diye böyle insanlar konuşuyorlar. Ama Cumhurbaşkanı gelmiş senin ilçene ve korkunç bir afet var ve biz şu anda burada eksik ne? Hani hangi konuda yavan kalıyoruz? Cumhurbaşkanına AFAD koordinasyonundaki arkadaşlar olsun. Orada günlerce görev yapan valiler var, kaymakamlar var. Elbistan'ın ticaretiyle alakalı, tarımıyla alakalı, onun yanında işte eğitimiyle alakalı, giden insanların tekrar geri gelmesi, demografik yapısı. Bir de Elbistan hakikaten çok çok farklı bir düşüncedeki insanların yaşadığı bir ilçe. Şimdi bunların konuşulması gereken bir ortamda birileri pankartlar hazırlamış, gruplar ayarlanmış, sloganlar atılıyor. Cumhurbaşkanının bir şey konuşmasına, bir şey anlatmasına fırsat vermiyor. Cumhurbaşkanım biz il, tamam il yaptık sizi, ne oldu? Bitti mi der. Ya ortada şu anda bizim başka bir derdimiz var. Biz bu derdi ilk önce bir çözümleyelim, bir kontrol altına alalım. Önümüze bir yol haritası çıkaralım. Ondan sonra da bu sürecin içerisinde eğer Elbistan veyahut da Elbistan gibi il diğer noktalarında il yapılması uygun olan gereken yerlerle alakalı devlet zaten bunu yapar. Ama böyle bir toplantıda bu kadar acının olduğu, bu kadar cenazenin, en son 935-940 cenaze vardı. Sadece Elbistan'da 1000 kişi ölmüş. Yani işte otopsileri falan da devam eden, resmi olarak kayıt altına da alınmamış olan meftalar da, onları da herhalde şu anda bitirmişlerdir. Çünkü 3-4 gün önce falan sormuştum ben. Hani 1000 kişinin üzerinde insanın hayatını kaybettiği böyle bir günde oturup Elbistan'ı il mi yapalım, il mi yapmayalım diye konuşmak, düşünmek, tartışmak bana çok sağlıklı gelmiyor. Ha şunu tekrar söyleyeyim. Hani Elbistan eğer Türkiye'de bir il yapılacak 8-10 tane yer belirlediğin zaman Elbistan bunların içerisine girebilecek, şartları uyan, konumu, coğrafyası, her şeyi uygun olan bir yer. Bunun yanında ama burada başka bir süreç var burada. Şimdi böyle bir sürecin içerisinde bir video düştü sosyal medyaya. Devlet Bahçeli orada sen ikinci el Elbistan olsun, işte Elbistan il olsun, işte Cumhurbaşkanı bir şey söylemeye çalışıyor. Abi tribünler, pankartlar, şeyler ve oradaki insanlar da hani genelde şeyde, şimdi bir tane arkadaşımla konuştum Elbistan'da günlerce durduğum için. Ya dedim böyle böyle Devlet Bey'in tepki verdiği insanlar kimler diye. Ya diyor burada hani biraz daha işte bizim Milliyetçi Hareket Partisi'nin kanadı da var, Ülkü Ocakları mensupları da var. Onlar da bu şeyi yaptı ve Devlet Bahçeli biraz da bunlara kızdı. Yani Cumhurbaşkanı konuşuyor, bir kapatın çenenizi, bir sessiz olun. Hani şu anda bizim isteğimiz, bizim derdimiz, bizim odaklandığımız nokta Elbistan'ın il olması değil. Böyle bir istek şu anda istenmez, zamanı ve yeri değil diye bir tepki vermiş oradakilere. Hani şunları susturun, bak Cumhurbaşkanı konuşuyor tarzında. Abi bir versene, onun videosu var mı bizde Nüket?
Bahçemizin olduğu bir günde böyle sloganlarla Sayın Cumhurbaşkanımızın ve diğer yetkililerin burayı ziyaretini sabote etmeye hakkınız yok. Sessizlik olacak. Aynen. Hepsi dağılın gitsin. İndirin şunları. Hadi bakalım.
Şimdi Devlet Bey de diyor ki bak Cumhurbaşkanı konuşacak. Bir sessizlik. Böyle bir toplantıyı, böyle bir buluşmayı, böyle il istiyoruz, il yapın burayı söylemleriyle provoke etmenin bir anlamı yok. Şunları indirin, kaldırın bunları diye afişlerden, şeylerden bahsediyor. Abi o afişi de bir gösterebilir miyiz? Yani Cumhurbaşkanı'nın AFAD noktasında işte hazırlık yapmış ve orada şeyleri bir gösterir misin onu da, o videoyu da? Mahir Bey de, yani kendisi Elbistanlı olan Kahramanmaraş milletvekili de hani arkadaşlar susun diyor. Yani bizim şu anda Cumhurbaşkanı'ndan isteyeceğimiz şey buradaki buranın il olması değil. Bizim Cumhurbaşkanımızdan taleplerimiz, beklentilerimiz, isteklerimiz daha farklı şeyler. Onları konuşmamız lazım. Bunu başka bir yere çekmeyelim modu. Abi bir bakar mısın Oda TV Ne söylemiş? Bak şimdi az önce iki tane videoyu izledik ya. Şimdi bu videonun üzerine hani olayı bak nereye taşıyorlar. Oda TV diyor ki Devlet Bahçeli deprem bölgesi Elbistan'daki bir vatandaşla kavga etti. Cumhurbaşkanı protesto etme hakkınız yok, sessizlik olacak. Bunu dedi. T24 almış. Devlet Bahçeli Elbistan'da depremzedeleri azarladı. Cumhurbaşkanını ve ziyareti sabote etmeye hakkınız yok. Dağıtın burayı demiş. Onun yanında muhbir hemen çok da güzel bir isim bulmuş kendine, muhbir. Devlet Bahçeli Elbistan ziyaretinde bölgedeki vatandaşları azarladı. Özgürüz Radyo bilmem ne, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli depremzedeleri azarladı. Böyle sloganları Sayın Cumhurbaşkanımızı ve diğer yetkileri buraya ziyaretini sabote etmeye hakkınız yok. Sessizlik olacak, dağılın gidin diye. Oda TV, ondan sonra T24 bunlar olayı ele aldığı zaman siyasilerin bunu es geçme gibi bir lüksü yok. Zaten bu deprem sürecinde sadece bu siyasi içerikler bekleyen bir zümre var. Ahmet Davutoğlu da kalkmış, Bahçeli sessizlik olacak, indirin şunları demiş. Sessizlik diyerek görmek istediği Türkiye resmini, indirin şunları diyerek benimsediği yönetimi açıklamış. Ne sessiz Türkiye olacak ne de indirin yöntemi. Çok sesli demokratik Türkiye'yi kuracağız diye Ahmet Davutoğlu demiş onu. Neler görüyoruz. Ali Mahir Başarır, Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili, o da demiş ki sessizlik olacak, hepsini dağıtın gitsin, indirin şunları. Deprem bölgesine gidip depremzede yurttaşlarımızı azarlamadığınız kalmıştı, onu da yaptınız. Hep birlikte dağılıp gitmenize çok az kaldı diye bir şey yapmış. Cumhuriyet Gazetesi boş durmaz, Yeni Çağ boş durmaz. Elbistan'da depremzedeleri azarlayan Bahçeli'ye tepki yağdı. Bahçeli bu kez de depremzedeleri azarladı. Dağılın gidin indirin şunları falan diye. Arkadaşlar maalesef böyle bir medyayla imtihan oluyoruz. Yani eskiler derdi ya, abi düşmanın da merti lazım ya. Hani namertle hiç uğraşılmıyor. Hakikaten uğraşılmıyor. Düşmanın da merti lazımmış. EHA Medya bunu videolarla beraber, görsellerle beraber hazırladı. İddia Devlet Bahçeli depremzedeleri azarladı. Doğru olanı Devlet Bahçeli böyle acı bir günde Elbistan il olsun pankartı asıp slogan atanlara tepki verip pankartı indirmelerini ve sessiz olmalarını söyledi. Aslında mevzu bu arkadaşlar. Yani böyle bir toplantının içerisinde Elbistan il olsun diye pankartlar açmak, sloganlar atmak oradaki o buluşmayı, o birlikteliği provoke eder ve anlamsız hale getirir. Onun için sessizlik, Cumhurbaşkanımız birazdan konuşacak. Elbistan'ın konuşmamız gereken bir sürü noktası var. Şu anda burada böyle grup halinde organize olup pankartlarla beraber burada işte Elbistan il olsun muhabbetine girmek çok iyi bir tutum değil diyor adam. İndirin şunları çabuk diyor. Pankartlardan bahsediyor. Allah'ım indirin, susturun, sessiz olun. İşte böyle bir şey olmaz. Depremzedeleri azarladı. İşin ilginç tarafı ne biliyor musunuz dostlar? Şu anda 11 tane ilde, onun yanında işte 60-65 tane ilçeyi kapsayan bir afetle karşı karşıyayız. Ve Bu bütün noktalara Cumhurbaşkanı da, bakanlar da, milletvekilleri de, efendime söyleyeyim Devlet Bahçeli de, Mustafa Destici de, şu anda devleti yöneten ve onun yanında duranların hepsi arazideler. Ve hiçbir vatandaş hani onlarla alakalı işte yok sen bize şunu yaptın, bunu yaptın diye bir şey de demiyor. Taziyelere gidiyorlar, insanların yanında bulunuyorlar. Eksik gördükleri kendi imkanları varsa hemen telefona sarılıyorlar, birileriyle bir şeyleri çözmeye çalışıyorlar. Ya vatandaş şu anda devletinin ve o devletinin yetkililerinin yanında omuz omuza bir süreç yönetmeye çalışıyor. Ama birileri hani oradan ne çıkarabiliriz, buradan ne çıkarabiliriz, tribünden ne çıkarabiliriz, çadırdan ne çıkarabiliriz, işte Devlet Bahçeli'den ne çıkarabiliriz, yok bilmem şu milletvekilinden ne çıkarabiliriz, şu sakallı hocadan ne çıkarabiliriz diye böyle tabiri caizse sırf açık aramaya ortalığı kolaçan eden bir kitle var maalesef. Yapacak bir şey değil. Hani oradaki insanları da hani ben çok böyle art niyetli, kötü niyetli olarak düşünmüyorum. Elbistan halkıyla 20 gündür beraberiz. Diyorum ya, yani onların da kafasında oluşan şey daha öncesinde Bolu Düzce meselesinde Düzce il yapıldı ve çok daha hızlı bir şekilde imar edildi. Hani ilin imkanları vardır, valisi vardır. İşte mesela eğer bir bütçe gönderilecekse bir şehre, Kahramanmaraş 10 tane ilçesi var. Kahramanmaraş'a 100 lira gönderildiği zaman ilçelere 10'ar lira bölünecek. Ama Elbistan il olursa Kahramanmaraş'a 100 lira, buraya da 100 lira gibi daha böyle hani vardır ya esnaf kafası düşünen ve kendilerinin de haklı olduğunu düşünen birçok Elbistanlı var. Ben de gördüm onları arazide. Ama onlarla oturulup konuşulduğu zaman, olay düzgün izah edildiği zaman doğru diyorsun ya ama diyor gene de il olsa fena olmaz. Şimdi böyle bir şey var orada, düşünce var. Yani bir vardır ya, şimdi bir de insanların evi yok, iş yok, çadırın önünde oturuyorlar, konteynerin önünde oturuyorlar. Bir varilde bir ateş yakmışlar, onun önünde. Ne konuşacak bu insanlar? Hani deprem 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 de bir yere kadar konuşabiliyorsun onu. Şimdi neyi konuşacaksın? İşi gücü konuşacaksın. Yollar ne olacak? İnşaatlarda nasıl malzeme kullanılacak? Bir tane abi dedi ki bana, benim dedi kafamda dedi çok deli sorular var. Nedir soru? Elbistan'dayız. Abi dedi önümüzdeki süreçte burada inşaatlar başlayacak. Acaba bu inşaatlar Elbistan'ın yerel firmaları tarafından mı yapılacak? Yoksa dışarıdan gelen firmalar mı buraları yapacak? Ben dedim abi ne fark eder dedim. Yani mesela dışarıdan gelecek olan bir firma burada inşaatları yapsa ne olur diye. Olur mu? İşte o zaman işte Elbistan ne kazanacak? Buradaki yani bu sistemi Elbistan'ın ticaretine katacak bir seviyeye almamız lazım. Bunu bana söyleyen adam çadırın kapısında anlatıyor bana. Dedim ki abi şu anda dedim tek derdimiz bugün senin çadırdaki ihtiyaçlarını bir şekilde karşılamak. Ondan sonra hani Türkiye'nin dört bir tarafında dağılmış olan buradaki Elbistanların hayatlarını bir normal seviyeye en azından yaklaştırmak. Getiremeyiz de en azından yaklaştırmak. Önümüzde 3 ay sonra, 5 ay sonra, 7 ay sonra konuşacağımız, üzerine kafa patlatacağımız şeyleri şimdiden konuşmanın Ne anlamı var dedim. Ondan sonra bana döndü dedi ki başka ne konuşacağız dedi. Dediği de haklı. Yani hakikaten. Şimdi buradaki insanların ili konuşması ve bununla alakalı tezahürat yapmaları gayet normal. Devlet Bey'in de ya arkadaş bak Cumhurbaşkanı konuşuluyor, sessizlik olacak. Hani indirin şunları, provoke etmeyin ortalığı. Dert başka, şu anda bugün istenmez bu. Yeri ve zamanı değil bunun demesini birileri alıp depremzedeleri azarladı, onu tokatladı, buna bunu dedi. Vallahi bilmiyorum ama çok hani kirli bir düşünce, kirli bir bakış açısı bu. Devlet milletini azarlamıyor. Millet de devletini arazide küfretmiyor. Devlet, millet el ele, bazı istekler var, onlara cevap verilemiyor. Hani uygun görülmüyor. Yani adam şunu söylüyor. Şimdi çadır kent kurmuşsun. Çadır kente adam gelmek istemiyor. Girmiyor çadır kente. Salgın hastalık olur diyor. Ne öyle diyor, mülteci kampı gibi etrafı çevrilmiş, askerler, polisler koruyorlar oraları. Ben oraya girmem diyor. Ne yapacağız? Benim diyor evimin önüne diyor bana bir tane çadır getirin. Diyorsun ki şu anda elimizde oraya verecek çadırımız yok. Bak çadır kentler kuruyoruz. Buralarda aşevleri kuruyoruz, lavabolar kuruyoruz, tuvaletler kuruyoruz. Bir sürü şey var. Adam diyor ki yok diyor ya, ben evimin önünde, bahçemin orada bana bir tane çadır verin. Veremediğin zaman çadır yok. Adam diyor ki bizim köye diyor bana bir tane konteyner ayarlasana. Hani diyorsun ki abi bak konteyner öyle hani bazı inşaatlar yapılırken yanına bir küçük bir konteyner, burası öyle bir şey değil. Konteyner kentler kuruluyor. İşte pis su giderleri olan, atık su giderleri olan, onun yanında işte normal su şeyleri olan, tesisatı olan, elektrik tesisatı, ısıtma tesisatı, aşevleri, spor alanları, işte oradaki güvenlik noktaları, karakolu, şusu busu. Abi bir tane MÜSİAD 2000 2100 konteynerlik bir yer kuruyor Elbistan'da. Bütün sürecini de gittim. Başladığı andan itibaren hatta çekimlerinde yaptım. Göstereceğim de size. Abi gittim oraya baktım. Hani harita mühendisleri çalışıyor, kod düzleniyor, kanallar açılıyor, elektrik kabloları döşeniyor. Hani bildiğin bir şehir. 2100 konteyner ortalama 5 kişiyle şeyine yaptığın zaman hani veyahut da işte 4 kişi hesapladığın zaman 7-8 bin insan yaşayacak orada. Ya bugün Anadolu'da 7-8 bin nüfuslu ilçeler var. Hani bir konteyner kente resmen bir ilçe kuruyorsun oraya. Hiç bunların detaylarına bakmayacaksın. Arazide ne oluyor, ne bitiyor bakmayacaksın. Hani 2100 konteyner için oraya yaklaşık 1000, 1200 tane tır onları taşıyacak. Ya bir sadece bir bunu düşünün. Yani 1200 tane tır bir konteyner taşımak için sadece bir bölgedeki bir konteyner kent için bahsediyorum. Bunun gibi 5-6 tane Elbistan'a kurulacak. Onun için bizim bunları konuşacağımız bir zaman dilimi içerisinde hani tutup il olsun mu olmasın mı ben çok sağlıklı bir bakış açısı olduğuna inanmıyorum. Buna tepki veren insanları da depremzedeleri aşağıladı, işte onlarla kavga etti, onlarla tartıştı diye haber yapmak, manşetlere taşımak da tamamen bir art niyet. Başka hiçbir şey değil dostlar.